Merhaba, ben İrem Dokumacı. yüz gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bu son günlerde gerçekten böyle biraz daha portatif diyebileceğim videolar çekiyorum. Ama bu da tamamen duruma, mekana ve olaylara uyum sağlamaya çalışmamla alakalı. Son zamanlarda video çekmek için geceleri daha böyle uygun oluyorum. Aslında şu an gözümden uyku akıyor resmen. Ama yine de dediğim gibi bu e, istikrarı bozmak istemiyorum. Kendime küçük bir not düşmek için kamerayı açtım. Bugün bahsetmek istediğim konu eskiden sizi rahatsız eden bir şeyin zamanla etkisini kaybetmesi durumu. Fakat burada bir kritik nokta var, özellikle bahsetmek istediğim. Bazen yıllar önce çok etkilendiğimiz bir olayı sadece e, yıllar önce etkilenmiş olmanın verdiği ön yargıyla kötü hatırlıyoruz. Belki de yıllar sonra aynı şeyi tekrar deneyimlediğimizde bize o kadar da kötü gelmediğini, hatta hoşumuza bile gittiğini görebiliyoruz. Daha netleşmesi için şöyle bir örnek vereyim. Biz ailecek küçüklüğümden beri her gün, aralıksız her gün yıllarca korku filmi izledik. Tabii ki arada başka filmler de izledik. Çizgi film de izledim. Aşk filmi de izledim. Daha böyle bilim kurgu ve diğer çeşitlerde bir sürü film izledim aslında. Hatta e, önceden C D kiralanırdı. Birçoğunuz biliyordur bunu. Biz günde iki üç C D kiralayıp ertesi gün tekrar, iki güne bir tekrar sürekli bir C D sirkülasyonu olurdu bizim evde. Ve onu en geç bir iki gün içerisinde bitirip yenilerini alırdık. Resmen böyle uzun yıllar boyunca evdeki en güzel, en büyük aktivitelerimizden biriydi film izlemek. Ve bu filmlerin çoğunluğunu korku filmleri oluşturuyordu. Ta ki bir süre sonra rahatsız olmaya başlayana kadar. Aslında korku filmlerini izleyince bir süre sonra tüm filmler aynı gelmeye başlıyor. Ve korkmuyorsunuz aslında, çocuk da olsanız bir yerden sonra böyle alışıyorsunuz. Ee, bunu söylemek ne kadar <laughs> doğru bilmiyorum. Aranızda çocuk yoktur diye düşünüyorum beni izleyen. Ee, ama bir süre sonra bir alışkanlık oluşuyor ve hani korkmamaya başlıyorsunuz. Hepsi aynı geliyor. Hatta sıkıcı gelmeye başlıyor. Fakat işte bu Dabbe, daha böyle bu tarz filmler çıktığı zaman ben artık böyle daha farklı şekilde etkilenmeye başlamıştım. Ve kendimde şunu fark ettim. Evet, ben korku filmlerini çok seviyorum. Ama din üzerinden korkutan, özellikle doğduğum coğrafya dolayısıyla inanıp inanmamakla bir alakası olmaksızın e, İslamiyet ve Kur'an üzerinden korkutan filmleri izleyememeye başlamıştım. E, beni çok etkiliyordu kötü anlamda. Ben uzun yıllar boyunca korku filmi izlemedim. E, ama son zamanlarda tekrar böyle bir acaba izlesem mi diye bir özlem duymaya başladım korku filmlerine.
Ama yine aklıma o etkilendiğim zamanlar geliyordu. Yani önceden beni kötü etkileyen bir şeyin hala aynı şekilde beni etkileyebileceğini düşünüyordum. Bugün uzun yıllar sonra ilk defa korku filmi izledik arkadaşlarımla. Hatta bir değil, iki değil, üç olabilir. Evet, üç tane korku filmi izledik sanırım. Birini yarım bırakmış olabilir. Çok beğenmedik. Yani demem o ki bir ön yargı oluşuyor insanın içinde. Belki bu bir yemek olabilir, bir ortam olabilir, bir insan olabilir. Çocukken sevmediğiniz biri büyüdüğünüzde tekrar karşılaştığınızda belki de bambaşka bir gözle bakacaksınız ona, bilmiyorsunuz. Ya da çocukken tadını sevmediğiniz bir şey biraz daha büyüdüğünüzde tabii tat duyunuz da zaman içinde geliştiği, değiştiği için belki de onu çok beğeneceksiniz tekrar denediğinizde. O yüzden hani o yıllar önce yaşanmış, sizi rahatsız eden şeyleri yıllar sonra tekrar denemek için en azından kendinize bir şans verebilirsiniz belki. Ee, bugün böyle bir deneyim yaşadım. Güzeldi, eğlenceliydi. Evet, tabii bu filmleri izlerken gerildiğim yerlerde oldu. Ee, ama eskisi gibi öyle hiçbir şey yoktu yani içimde. Bugün paylaşmak istediklerim bunlardı. Belki siz de yıllar önce e, yapmaktan rahatsız olduğunuz bir şeyi, bilmiyorum, küçük de olsa denersiniz. Böyle tabii bir vücut alerjiniz varsa ya da işte sizi çok zor duruma sokacak bir şeyse tabii ki ondan bahsetmiyorum. Ee, bu şekilde paylaşmak istediklerim bunlardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.